Merhabalar, ben Doktor Tuğba Karaca Ahat, gelişimsel pediatri uzmanıyım. Eskişehir Şehir Hastanesi'nde son 2,5 aydır görev yapmaya başladım. Gelişim bir insanın döllenmeden ölüme kadar geçen sürede duygusal, sosyal, bilişsel, dil, hareket, diğer insanlarla ilişkisi ve öz bakım alanlarında ilerlemesidir. Dünya çapında yapılan araştırmalara göre 3 ile 17 yaş arasındaki çocukların yaklaşık her 6 çocuktan birinde gelişimsel zorluk saptanmıştır. Bu çocukların özellikle gelişimsel risk etmenleri daha detaylı irdelendiğinde ortaya çıkan risklerin 0-3 yaş, yani erken çocukluk dönemi dediğimiz yaş döneminde olduğu tespit edilmiştir. Peki bu 0-3 yaş dönemi neden bu kadar çok önemlidir? Çünkü bu dönemde çocukların beyin gelişimi çok hızlıdır. Biz ne kadar çok onlarla konuşursak, ne kadar çok iletişim kurarsak, o ölçüde beyin gelişimini dışarıdan desteklemiş oluruz. Peki bu erken çocukluk dönemi, yani 0-3 yaş dönemi dediğimiz dönem aslında neden bu kadar önemlidir? Çünkü bu dönem çocukların, belki de bütün hepimizin, bütün insanların hayatının aslında en kıymetli olduğu dönemdir. Bu dönemde beyin gelişimi çok hızlıdır. Bizim beyin hücreleri arasında sinaps dediğimiz bazı bağlantılar vardır. Düşünün ki bir çocuk 2-3 yaşına geldiği zaman aslında bir erişkinin beyninde bulunan sinaps sayısının yaklaşık 2 katı kadar sinaps oluşur. Biz bir çocuğu gelişimsel açıdan desteklediğimiz zaman oluşan bu sinapslar daha daha çoğalarak devam eder. Ama aksi durumda bir ağacın budanmasına benzetilmiş hatta bu durum. Budanarak bu oluşan sinapslar, yani bağlantılar yok olur. Peki gelişimsel zorluklara neden olan bu durumlar, bu faktörler neler olabilir? Bunların başında aslında bizim geliştiren bakım yetersizliği dediğimiz durum vardır. Bunu daha ziyade uyaran eksikliği olarak da düşünebiliriz. Yani her çocuk kendi doğduğu, büyüdüğü ortamda kendi maksimum potansiyeline ulaşmak için bazı ihtiyaçları gereksinim duyar. Her çocuk sağlıklı bir ortamda annesinin, babasının şefkatli ve duyarlı bakımının çerçevesinde beslenme, sağlık gereksiniminin karşılanmasıyla büyümeyi hak eder aslında. Bunlarda oluşabilecek herhangi bir eksiklik, herhangi bir aksilik bu çocuklarda gelişimsel gecikmeye yol açabilir. Gelişimsel zorluklara yol açan bazı risk etmenleri nelerdir? Yani bizim polikliniğimizde takip ettiğimiz hastalarımız daha ziyade uyaran eksikliği, konuşma gecikmesi, onun dışında erken doğan bebeklerimiz, prematür doğan bebeklerimiz, doğum ağırlığı düşük olan bebeklerimiz, yine doğum esnasında başka sıkıntılar yaşayan bebeklerimiz, kronik hastalığı olan bütün hastalarımız, Onun dışında işitme zorluğu olan, görme zorluğu olan ve sosyal iletişim alanında kısıtlılıkla, kendini tekrarlayıcı hareketlerle gösteren otizm spektrum bozukluğu tanılan hastalarımızın hepsini polikliniğimizde gözlem odamızla beraber takip etmekteyiz. Gelişimsel pediatri olarak çocuklarımızın gelişimini sağlığının bir parçası olarak görüyoruz. Bu açıdan kaygılandığınız her durumda gelişimsel pediatri polikliniğimize başvuru yapabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.